Oğlum uyuşturucu Luna Park'ta döner, ben sana diyeyim. Ömer kardeş. Yani çocuk diye bizi hor görme, biz de biliyoruz bu işleri.
İteceğim diye korktu kendi düştü.
<laughs> Ulan hani bir laf vardır ya. Kartal da yılan da dağa çıkar ama biri uçarak yükselerek, biri sürünerek çıkar.
Oğlum her tarafımız toz oldu ya.
<laughs> Sen sürünerek iniyorsun kardeş.
Dur lan dur. Altta biz varız.
He lan.
Üstüme taş atıyor lan.
Bizi de götürecek yanında ya. Ya oğlum videonun çekilecek sırası mı lan?
Üstüme taş atıyor lan.
Oğlum var ya yalnız siz ters mi şeydesiniz ha? Ben sizi buradan...
Alttan üstten ortada kaldık oğlum.
O telefonu kırarsın. Lan teslim ol. <laughs>
Lan durun ya.
Bükre şu poşete atıyorum, yakala ya.
At.
Dökülür içi.
Ne var içinde?
Her şeyim.
At.
Arkadaşlar taşların büyüklüğüne güvenmeyin.
Tut.
Onlar da kayıyor.
Oha.
Ulan helal olsun ya.
Helal olsun Eltam.
<laughs> Vallahi helal olsun ya. Dedim gitti telefon hep paramparça olacak. İyi lan tamam.
İşte güven atışı.
İniyorum.
Samet Efendi.
Hayır atma.
Yok sen attın. Güven atışıydı bu.
Ha evet.
<laughs> Pek güvenmedin ama.
Ya ben buradan koşa koşa insem daha rahat inerim ya. <laughs> La düşeceğim.
Kafasına düşersin. Dur sana el vereyim.
Bana mı?
Yani telefonu da alabilirim bu arada tabii.
Kamerayı aşağıdan açtıklarına göre ben bunu kapatıyorum artık.
Bana ne verecek?
Yetişemiyorum.
Bir adım da sen at ki.
Veren El Derneği. <laughs> La.
Aa nasıl inşaat mühendisi?
Aa!
Lan beni çekiyor.
<laughs> Şerefsizlik yapıyor değil mi?
Ayı değil mi?
Yardım eden adam abi de.
Yokuş yokuş yukarı adam beni alıyor aşağıya. Sağda.